Hocam biz profesöründen öğretmenine kadar şu cemiyette bir değerimiz varsa sizinle kazandık.
Estağfurullah. Hayır. Allah lütfetti hepimize ikram. Bak, benim şirke inanacağıma ihtimal veriyorsa benim gözümün nuru İbrahim Efendi, inanmamaya kararlıyım ben şirke. O meselenin en münasip ifadesini Hazreti Üstad Lemalar'da demiş, iktiran. Allah size de, bana da, üstadımıza da, İzmir'e de, İzmirli'ye de, Aydınlı'ya da hepimize müşterek ihsanda bulundu. Biz bir ihsan sağanağına mazhar olduk. Bence şimdi varılan nokta da bu ihsan mazhariyetidir. Çok önemlidir. Bir cazibe merkezi haline gelmiştir bu cemaat. Bundan sonraki durumun korunması meselesi, şu konuma saygı meselesidir yani. Bugün şöyle böyle gider bu mesele. Fakat bu hizmet, bu mesele bugünün meselesi değildir. Ve şöyle böyle gidecek bir mesele değildir yani. Bu mesele gelecek nesillerden bize emanettir. Onlara emniyet içinde tevdi edilmesi lazım. Serzeniş de değil, sistemde değil yani. Kimse yese düşmesin, ümitsize düşmesin ama evet, beşer tabiatının şeyi olan, karakteristik yanları olan, arıza sayabileceğimiz biz kısım hususları giderme yolları. Bunu müzakere ediyoruz. Nasıl aşarız bunu? Nasıl aşarız? Bugün şu dinamiğe bağlı, bu dinamiğe bağlı, şu esasa bağlı, bu esasa bağlı, şu merkez kutsiyetiyle irtibatlı, bu merkez kutsiyetiyle irtibatlı ahengini koruyor. Fakat biz macera içinde olmuyoruz ki bu işin içinde yani. Günü var, bugünü var, yarını var. E bugün, yarın halihazırdaki şu durum itibariyle bu durumun beraberinde taşıdığı bir kısım tehdit-amiz şeylerle, endişe verici şeylerle yarını bunun bir sarsıntı geçirecekse şayet bu kendi kendine halihazırda çekilen şeyler macera olacak.
İhanet.
Evet.
Normal Müslümanlık misyonuyla götürülmez bu yani. Bu iş cami Müslümanlığı misyonuyla, kapasitesiyle götürülmez bu. Derviş kapasitesiyle götürülmez bu mesele. Yani bu mesele tam bir sahabilik istiyor. Bir kardeş için aklından bile bir şey geçse, gece kalkıp elli bin defa estağfurullah ya Rabbi, niye bağışlayın? Özür dilerim bak. Allah aşkına bağışlayın. Niye ben hayvan gibi davrandım demeli yani. Ve içinden geçirdiği şeyler, konuştuğu şeylerde kendisi için elli bir türlü mazeret arıyorsa, bu insanın yarın ne yapacağını kestirmemek için kör olmak, sağır olmak, kalpsiz olmak lazım. Evet, içimize gelecek bazı şeyler. İçimize gelen öfke gibi yutacağız. O bir mücadeledir. وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ. Diken gibi yutacaksın. İşte o sevap yani. O veli yapar insanı. O insan yapar. Hepimiz insanız. Hiç içine bir şey gelmese terakki etmezsin ki sen. Yüzüme bakışından anladım yani. Nasıl gelecek içimize diyorsun. Bu nasıl olacak? Bu gidip kalkıp tövbe edeceğim. Evet, içine gelecek ama anında boğacaksın. Yüz işmizazlarına kaymasına meydan vermeyeceksin. Davranışların tesir altına almasına meydan vermeyeceksin. İşin nezaketi yani, iş büyük. Meleklerle temsil edilmiş, peygamberlerle temsil edilmiş, velilerle temsil edilmiş bir iş. Bugün böyle. Defaatla aklımdan geçmiştir. Acaba neye yemin ettirsek bu insanları? Nasıl yapsak yani? Bu cahiliye döneminde ellerini kana sokarlardı, yemin ederlerdi yani. Üzerimize lazım olmayan hiçbir şeyi konuşmasak, yarım kelimeli kimseyi tan etmesek, içimizde yanlış düşüncelere bir saniye bile yaşama fırsatı vermesek, bize kötülük yapanları affetsek, yaptıkları kötülüğün bile kendilerine göre bildikleri bir hikmeti vardır desek, bizim aklımızın ermediği bir hikmeti vardır desek ve temel prensibimiz olarak yine en kötü insanlarla anlaşma yollarını araştırsak, hani kobralarla, yılanlarla falan. İşin nezaketi böyle olmasını gerektiriyor bunun.
Mesela da bazılarını sevemiyoruz. Yani bunun için
Sevmemek için hiçbir sebep yok. Nefsimizi Allah'a şikayet edelim. Adavet duyulacak bir şey varsa o da içimizdeki adavettir diyor. Mizacımız bozuk. otuz sene bile istese bu iş için Allah'a yatıp kalkıp dua edip Allah falanı bana sevdir diye. Bir ayıyı bana sevdirmesi için çok dua etmişimdir. Şu ayıyı seveyim diye. Ama insanları hep o bulanık yanlarıyla görürseniz, o bulanık, buğulu cam arkasından bakar öyle değerlendirirseniz hiç sevecek insan yoktur. Sevdiğiniz insanlar da çıkarlarınızı seversiniz. Bu çıkar sadece sana bir şey vermesi demek değildir. Seni pöhpöhler, seni kabullenir. Seni kullanıyor da olabilir. Birine karşı seni bir güç kaynağı, bir dinamik olarak kullanabilir de. Seni arkasına alır, seni yanına çeker. Sen de tav olursun ona karşı. Aslında seni sevmiyor o. Sen kendi egonu seviyorsun. Sana yapılan iltifatları seviyorsun. Pöhpöhü seviyorsun. Öbürünün müdarat mümaşatsızlığını sevmiyorsun. Belki o daha samimi. Çok hakperest olmak lazım. Biz kıstas değiliz ki. İçinizde en hassas, en deli, insan sayılmayacak birisi varsa benim. Fakat siz biliyorsunuz ki hani falan filan aleyhimde oldu, geldi buraya. Hala mı dedi bana? E ben ölçü değilim ki yani. Bana adam kafir nazarıyla bakmış. Ölçü değilim ki Allah kabirde men rabbuke ve men nebüke ve ma dinuke ve men Fethullah Hoca yok kabir sorusunda ya. İmtihan olmadığını nereden biliyorsun? Sevme mizaç meselesi diyeceksin. Senin arkadaşın olan ben birini seviyorsam, beni sevdiğin nereden belli? Bir göz hatırına çok göz sevilir. Allah Resulü elini yere vurdu, dedi ki ya Fatıma, Ayşe'yi seviyorum, sen de sev onu dedi. Bir adi bir şey bu. Sev dedi onu. Senin vefan nerede belli? İlk kendi kafandan kendi karar şeylerini, kriterlerini at kafandan. Benim kriterlerime uy. Evvela bir kere ben kimi seviyor, kimi öne çekiyorsam sen de onu evet de. Eyvallah de. Tekkede, zaviyede bu iş öyle geçer yani. Allah seviyorsa o insanı, onu gördükleri yerde, müşahede ettikleri yerde seni görmüyorlarsa, sekiz kadem aşağıdaysan ve sen ona ibrar duyuyorsan, sana ibrar duyurmuyorsa, çok demek ki sabrediliyor burada.
Hissi olmayalım. Yeni bir taharetsiz daha abdest almamış, namaz kılmamış adamla alaka kuruyorsunuz, oturup kalkıyorsunuz, gezdiriyorsunuz. Ya neler yapıyor, neler yapıyorsunuz. Canım bu adamı sizin sevmediğiniz bazı insanlar var. Nefret ettiğiniz bazı insanlar var. Ben tanıdığım günden beri namaz kaçırmamışlardır bu insanlar. Oruç kaçırmamışlardır. El-hubbu fillah, el-buğdu fillah. Sonra yine size söylemişimdir. Hani arkadaşlar şey yapabilirler. Ben bazı yanlışlıklarından, hatta hizmete belki bazı noktalarda köstek olmasından dolayı benim kendime göre bir kısım şeylerim vardır, sezilerim vardır. İnkişaf etmiş olabilir canım. Koyunları bekleye bekleye köpekte bile bazı kabiliyetler inkişaf edebilir. Allah'ın engin rahmetinden uzak değil ki belli şeylerde istihdam ettiği şeylere bazı şeyleri sezdirmesin. Sezersin yani. Hayvan bile seziyor yani. Çok farklı bir şey değil. Sezebilirsin. Kendi sezilerim içinde taş kesilmede nasıl yaşıyor bu insan diye düşünmüşümdür. Sonra neden sonra anladım ki Allah bazı şeylere önem veriyor. Onların hatırına o bir tane doğru veya iki tane doğru bütün o kötülükleri silip götürüyor yani. Ve ben estağfurullah dedim. Ne hakkım var yani, el alem Odetta gibi taş kesilsin. Sen de kalkıp o taş karşısında o oldu mu diyeceksin yani. Rica ederim. Belki herkes kendisinin Odetta gibi taş kesilmesinden korkmalı, ürpermeli. Mesihiyet deyip bekliyoruz. Niçin Hazreti Mesih gibi hareket etmiyoruz? Taşlıyorsanız ilk taşı günah olmayan atsın. İlahi ahlakla ahlaklanın derken nerede ilahi ahlak, nerede bizim davranışlarımız? Ben haşa yani davranışlarımızı bütün tenkit etmiyorum da yani şu kardeşler arasındaki irtibat, arkadaşların meziyetleriyle iftihar, nurlarda söylenen şeyler, olmayacak, tutmayacak, gelişmeyecek düşüncelerse bunlar, ütopik şeylerse tavsiyenin bir anlamı yoktur bunun. Bi'set-i Enbiya'nın manası yoktur. Mücedditlerin göndermesinin manası yoktur. Bediüzzaman abes yazmış o zaman. Haşa. İhtilaf etmeyin diyor. İttihad edin. Hiç olmazsa ihtilaf etmeyin diyor. İçinizdeki düşmanlığa adavet edin diyor. Tutmayacak, olmayacak, insan tarafından yapılamayacak teklifler midir bunlar? O zaman teklif manasız olur, abes olur.